30 kırmızı bir aracı takipteyiz. Burası Adil Site'nin doğusu.
Başladı. Basın.
Güneye doğru devam ediyoruz. Araç iki kapılı. İçerisinde bir kişi bulunuyor. Siyahi erkek. Tek one.
Channel switched. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel.
Update'e devam edin. Brief.
Update'e devam ediyorum. Şu anda ID City'ye doğru ilerliyor. Yönü güney olmak üzere. ID City'nin önünden geçişini sağladı.
User joined your channel.
Yönü güney olarak devam ediyor. Taksi istasyonundan dönüş sağladı. Yönü batı. Unity Station'a doğru ilerliyor. Unity Station'a gitmeden Agrigaz'ın orada bir geri dönüş gerçekleştirdi.
Unit mental illness, 515 West 3rd Street, apartment 34.
Agrigad'a doğru ilerliyor şu anda yönü kuzey.
Subject is a male wearing a blue shirt, black levi pants.
Agrigaz'ın doğusundan geçiş sağladı. Yönünü batı yaparak Alhambra'nın güneyine doğru bağlanacak.
Possible subject possible mental illness, no suicidal.
Kingsway'ine bağlanacak. Olumlu Kingsway'in kuzeyine bağlandı.
The 1614557.
Yönü batı olarak devam ediyor. Buradan Commerce'e doğru ilerliyor. Devlet binasının kuzeyinden geçiş sağlayacak. Yönü batı. Yönü batı olarak devam ediyor. Buradan Main Street'e doğru bağlanacak.
Highway 17, Highway 17, cancel incident 1530, cancel by FD, party freeway.
Yönü kuzey olarak olumlu bağlandı. Market Caddesi'ne doğru çıkış sağlayacak. Yönü kuzey olarak Main Street'te ilerliyor. Main Street'teyiz hala. Yönü kuzey. Buradan bir batı dönüşü gelerek Market Caddesi'ne bağlandı. Yönü batı olarak devam ediyoruz Market Caddesi'nde şu anda. Hastanenin doğusuna geçiş sağladı. Yönünü kuzey olarak ilerledi. Ön kola çıkış sağlamadan hastanenin kuzeyinden batı olarak ilerliyor. Donutçu'nun kuzeyinde kalıyoruz şu anda. Olumlu Donutçu'nun kuzeyinden batı olarak devam ediyor. Station 26'nın kuzeyine doğru bağlanacak.
9559, cancel incident 1530, T, cancel by FD.
Yönü batı olarak ilerliyoruz. Station 26'nın kuzeyinden yönü batı olarak devam ediyor. Rodeo'ya doğru çıkış sağlayabilir. Olumlu Rodeo'ya doğru ilerliyor şu anda. Yönümüz batı. Buradan bir güney dönüşü geldi.
Unit on judicial.
Ara sokaklara Kingsway arası tekrar U dönüşü sağladı. Station 26'ya tekrar bağlanıyor şu anda. Tenis kortunun batısından kuzey olarak ilerliyor. Tünellere geçiş sağlamadan tenis kortunun içine doğru geçiş sağladı. Yönü doğu olarak ilerliyor. Tenis kortunun çıkışını sağladı. Buradan yönünü güney yaparak Station 26'nın da doğusuna bağlanacak şu anda. Yönü güney olarak ilerliyor. Olumsuz bağlanmadı. Yönünü batı yaparak tenis kortunun güneyinden tekrar Rodeo'ya ilerliyor. Tenis kortunun batısından tekrar kuzey yaptı.
26 on standby.
Tünellerin girişine doğru ilerliyor. Buradan bir batı dönüşü gelerek Broadway'nin kuzeyinden batı olarak ilerliyor. Santa Marina Highway'e çıkış sağladı. Sağlamadan bir güney dönüş geldi. Tekrar doğu dönüşüyle tenis kortunun güneyine bağlanıyor. Güney doğu olarak ilerliyoruz şu anda. Böyle giderse Donut Shop'un kuzeyine bağlanacak. Olumsuz bağlanmadı. Tenis kortunun doğusundan kuzey yaptı ilerliyoruz.
Tenis kortunun doğusunda hala. Şu an kuzey olarak ilerliyor. Buradan bir batı dönüşü geldi. Tekrardan tünel girişlerine doğru ilerliyoruz. Tenis kortunun kuzeyindeyiz. Tünel girişlerine gelmeden bir doğu dönüşü gelerek ara sokağa giriş yaptı.
Yeah, cancel 01530.
Tenis kortunun doğusuna çıkış sağlayacak.
20 Roger, thank you.
Çıkışını sağladı. Tenis kortu tekrar giriş sağladı. Yönünü batı olarak güncelledi. Tünellerin girişlerine ilerliyor tekrardan. Tenis kortundan çıkış sağladı. Grotti'nin önünde ilerliyor şu an. Olumlu Grotti'nin önünden geçiş sağladı. Tekrardan bir güney dönüşü geldi. Güney olarak yönüne devam ediyor. Buradan güneybatı olarak güncelledi. Rodeo girişindeyiz şu anda. Böyle giderse Starfish Köprüsü'ne gelecek. Olumsuz bir doğu dönüşü geldi. Marina'ya doğru ilerliyor şu anda. Marina'ya doğru ilerliyoruz. Yönü doğu. Santa Maria çıkışı sağladı. Yönünü güney olarak güncelledi. Tekrar batı dönüşü olarak Santa Maria Highway'den ilerliyoruz. Böyle giderse gişelere ulaşabilir. Yönü batı olarak devam ediyor Santa Maria gişelerine doğru. Santa Maria gişelerine açık sağladı. Yönü kuzeybatı olarak ilerliyor. Flint County Gas Station'dan doğru ilerleyecek. Kuzeydoğu olarak zonunu güncelleme yaptı. Bir gas station'ın oradan bir batı dönüşü gelerek off-road olarak ilerliyor. Böyle batı yönünde ilerlerse çöp istasyonuna çıkış sağlayacak. Şu anda güneybatı olarak güncelledi. Off-road olarak şekilde devam ediyoruz.
Bile olabilir, dikkat edin.
Command me 1616.
Yönü zorunlu olarak batı olarak devam etti. Flint County bölgesinde çöp istasyonunun güneyinde kalıyoruz. Yönünü zorunlu olarak güney yaptı. Eski çıkış sağlayacak yukarı doğru şu anda. Yönü zorunlu olarak kuzeybatı olacak. Olumlu. S yolundan yukarı doğru çıkış sağlıyor şu an.
Verify location.
344 Rock Road, 20 left package.
I am code 4 on the code 6 Charles 1320 West 5 2 Street.
S yolundan çıkış sağlıyor hala. Yönü zorunlu olarak kuzey.
Near there.
1 Roger, we're about.
Bir yoldan çıkış gerçekleştirdi. Tekrar yol dönüşü sağladı. Yönü zorunlu olarak güney.
Go check. Loud and clear. Golf Charles 1 to follow FD 1835 West 56th Street.
S çıkışını sağladı. Yönü zorunlu olarak güneybatı yaptı. Çiftliğin güneyinde kalıyoruz. Leafy Hollow çiftliğinin. Yönü zorunlu olarak batı yaptı. Buradan bir aracı kaydı. Geri dönüş gerçekleşti. Tekrar yönünü batı olarak güncelledi. Beko Beyond bölgesindeyiz. Yönü batı.
Birbirine fazla yakınlamayın.
Yönümüz olumlu olarak kuzeybatı olarak güncelliyor. Redstone bölgesindeyiz. Böyle giderse fabrikanın güneyine çıkış sağlayabilir. Şilat'ın güneyinden. Olumsuz. Kuzey dönüşü geldi. San Fierro yoluna doğru ilerliyor şu anda. Yönümüz olumlu olarak kuzeybatı olarak güncelliyor.
1217, code 6 Charles indicated verify location.
Kuzeybatı olarak devam ediyoruz. San Fierro Highway'e doğru gidiş sağladı. Yönümüz olumlu olarak kuzey.
Information only.
Bir yerde deneyebilirsiniz.
Code 6 Charles, information only at Banning Park.
Pekala. Para 34 PIT denemesi gerçekleşti. Başarısız oldu.
Devam ediyoruz. Arkadan kuzeye doğru devam ediyor.
611 Figueroa.
Stop yok, hala kuzey. İçeri yaklaşık 10 saniye. San Fierro Parkway'den çıkışını sağlıyor şu anda. Kuzeye doğru devam ediyor. San Fierro Parkway'den köprüye bağlandı. San Fierro Polis Karakolu batımızda kaldı.
51527 West 204th Street, unit number 3.
Hala kuzeye doğru devam ediyor.
Subject is female white, 12 years old, wearing a black shirt, blue shorts, has cuts on wrist and hand, no weapons, possibly used a ring or unknown sharp object. PR 75 with subject is code 2 incident 1637 or D504.
Doğuya döndü. Bölgeden uzak olan birim var mı?
Olumsuz. Herkes bölgede şu anda.
It was code 6 on Vernon and Fig at the Shell parking lot on a black four-door Tahoe with no plate.
Code 6 Vernon and Figueroa at the Shell gas station on a black four-door Tahoe, no plate. Western Avenue. Our comments go to incident 1646 ready 1283.
Devam.
Köprüden çıktı şu an. Bir köprüye gidiyor. Yönümüz güney. Palom Köprüsü'nden geçiyoruz.
33. Clear for last call.
Şu an köprüden çıkış yaptı.
373 12883 Black Accord, crossing them off.
Hawthorne Barnes'ın batısından güneybatı şu an.
Be advised.
Şimdi güneye çevirdi.
12883 cancel, 12873 will handle.
Morgana Caddesi'nden ilerliyoruz. Birazdan Blueberry kasabasının girişinden geçeceğiz. Girişinden döndük. Yönümüz doğu. Arkamdaki birim alabilir.
Doğu olarak devam ediyor şu anda.
County Intersection'dan doğu olarak devam ediyor.
Devam.
Hilltop Farm'ın kuzeyindeyiz.
15 medic domestic violence, 330 South Center Street, code 2 incident 1580 RD 564.
Yönünü güney yaptı. Hilltop Farm'ın doğusundan güneye doğru devam ediyoruz. Güney olarak şehire dönüyoruz.
One more additional unit, stand by dispatch call.
Vinewood bulvarına çıkacağız birazdan.
Going to be on the Shell parking lot.
Güney olarak devam ediyor.
Requesting one additional unit at the code 6 location, Vernon and Figueroa at the Shell parking lot.
Vinewood bulvarına çıkışını gerçekleştirdi. Güney olarak Temple'a giriş yaptık. Star Caddesi'ne iniyor güney olarak. Yönünü batıya çevirdi. Star Caddesi'nden batı olarak devam ediyoruz.
319 and 341 responding from Jefferson and Cimarron.
Bir duraksama gerçekleşti Star Caddesi'ne. Premier'e bindi şu anda. Premier'le kaçmaya devam ediyorlar.
Devam edin.
Premier'de silah görüldü muhtemelen. Silahlılar. Temple Drive'dan doğuya doğru devam ediyorlar.
Code 6 with 319 Vernon and Figueroa. 341 cancel response.
Robert şunu istiyorum. Partnerin M4 alsın, hazırda bulunsun. Olası drive'ya öncülü alacaksınız.
Camdan çıkış sağladı bir tanesi I8 anlı.
Anlaşıldı.
Mesafeniz
Suspect came back in excess 10 KPI first.
Muhtemelen ateş açacaklar.
Kaybettim. Neredesiniz?
Code 2 incident 1615 RD
Batı olarak
Ammunition tam taraftayız şu an.
1801.
Ammunition doğusundayız.
Ammunition'ın arkasından güneye doğru devam ediyoruz.
Tamam, sen. Robert aldım benim de.
Olumlu aldım. Yöneldi şu anda.
Hazırda bekleyin. Olası drive-by'da öncülüğü Robert'a salın.
Main Street'e çıkış yaptı şu anda. Kuzey olarak devam ediyor Main Street'ten. Ammunition önünden geçtik.
667 RPR has not arrived. Can you do a callback?
Araçta 3 kişiler.
Doğuya döndüler Ammunition'ın kuzeyinden doğru doğuya doğru devam ediyoruz.
Stand by.
Ammunition arkasına geçiş sağladı tekrardan. Güneyden doğu dönüşü aldık.
Öncülüğü Robert'a salın.
Geçebilirsiniz.
Yönü doğu olarak ilerliyor şu anda.
Ambulance traffic Figueroa and Redondo Beach, Figueroa and Redondo Beach, Code 3 incident 1660 RD 1881, tow traffic to handle identify.
Green Park'ın güneyine bağlanabilir. Şu an görüşüm kısıtlı. Green Park'ın güneyinden doğu olarak ilerliyor. Jefferson'a doğru ilerliyor şu anda. Yönü doğu. Jefferson evlerin arasından geçiş sağladı. Yönü doğu. Kilisenin kuzeyinde kalıyoruz. Yönü doğu hala. Mavi blokların güneyinden doğu olarak devam ediyor. Las Colinas doğru düzeltiyorum. Los Feliz doğru çıkış sağlayacak. Pink Ben'in güneyinden doğu olarak devam ediyor. Yokuşa doğru çıkış sağlıyoruz. Yönü doğu.
99 repeat.
Yokuşa çıkmadan bir güney dönüşü geldi. Kardeşin kuzeyine bağlanabilir. Bağlanmadı. Ara sokaklara geçiş yaptı. Yönü doğu şu anda. Ara sokaklarda. East Los Santos bölgesindeyiz. Yönünü tekrar güney yaptı. Karvaş'ın doğusundayız. Karvaş'tan geçiş sağladı büyük ihtimalle. Olumlu. Karvaş'tan geçiş sağladı. Yönü batı olarak ilerliyor. Tekrar bir kuzey dönüşü geldi. Araç Satan'ın bayinin doğusundan kuzey olarak ilerliyor.
The Southwest unit available to handle it.
Tekrar batı dönüşü geldi. Mavi bloktan güneyindeyiz.
Private plates 1582 West Jefferson Boulevard, incident 1592.
Yönü batı olarak ilerliyor. Tekrar kuzey dönüşü geldi. Tren yollarına paralel şekilde kuzey ilerliyor şu anda.
Then landlord tenant dispute 3757 Halldale Avenue.
Buradan bir doğu dönüşü geldi. Tekrar kuzey olarak ilerledi. Las Colinas tepesine doğru ilerliyor şu anda.